Saygıdeğer davetliler, sizleri sevgiyle, saygıyla selamlıyorum. Ve konuşmamın hemen başında Acil Akıl Platformu'nu oluşturan genç arkadaşlarımızı kutluyorum. Gerçekten az önce Bakan Yardımcımızın ifade ettiği gibi bir ihtiyacı, bir boşluğu görerek doldurmak istemişlerdir. Aslında bizim toplumumuzda e, sivil toplum anlayışının tam da bizim kültürümüzdeki karşılığı, iz düşümü toplumda iyilikler artırmak, kötülüklerle mücadele etmektir. Acil Akıl Platformu'nun sanıyorum özetlenebilecek tanımı bu. İyiliklerin artırılmasına, iyiliklerin öğrenilmesine, bilinmesine, takip edilmesine, uygulanmasına çalışmak, çaba göstermek, toplumdaki kötülüklerin azaltılması. Yoksa konuşmanın başında ifade etti Sayın Başkanımız uzun uzun anlattı. O teknik bilgileri ben bilmem. Ama bildiğim bir şey var ki, ünlü filozof Sokrates der ki, en akıllı kişi neyi bilmediğini bilendir. Doğrusu biz bu acil durumlarda neler yapılacağını bilmiyoruz. Belki bu konuda devletimizin önemli kurumları var, önemli çalışmaları var. Yine az önce anlatıldı. Özellikle acil kültürünün gelişmesi, geliştirilmesi konusunda ciddi bir kurumsal çalışma olabilir ama böyle bir bilinçlenme ihtiyacına şiddetle ihtiyaç var. Yine eskiler derler ki, akıl başta lazım, baş kopunca akıl ne lazım? Bunun için herhalde e, zaman zaman akılsız davranışları da gördüğü için genç arkadaşlarımız öyle zannediyorum ki akıl başta lazım diye işin başında insanların aklına hitap etmek istemişlerdir. Oysa biz biraz daha duygularıyla bir şey olmaz, hallederiz diyen bir toplumuz, duygularıyla hareket eden, duyguları aklının önündeki bir toplumuz. Belki burada e, ortak akıl platformu ya da acil akıl platformu e, umarım hem e, sağlık alanında öncelikle kendi sektöründe, ardından da bir sivil toplum örgütü olma duyarlılığıyla ortak aklın, akıl, e, acil aklın e, öne çıkartılması, kullanılması için çaba gösterecektir.
Bu sivil toplum tarafı beni daha çok ilgilendiriyor. Çünkü ben uzun yıllar sivil toplum örgütünün başkanlığını yapmış birisiyim. Ee, teknik çalışmaları hakkında bir şey diyemem. Onu kendileri biliyorlar ama gerçekten sivil toplum örgütlerinin sorun çözme yeteneklerini olabildiğince geliştirmesi ve ülkenin sorunlarına, toplumsal sorunların e, aza indirilmesine e, katkıda bulunması gerekiyor. Sivil toplumla politik toplumu birbirinden ayırmamız lazım. Politik toplum, politik hevesleri, amaçları olan toplumdur. Oysa sivil toplum, politik amaçlara, hevesler olmaksızın toplumsal sorunlara ortak akıl yoluyla çözüm arayan, çözüm üreten, yani sorunun parçası olmak ve sorunlar üzerinden kendisini tanımlamak yerine çözümün tarafı olmak gibi gerçekten akla uygun bir hareket yapar sivil toplum. Ben e, Acil Akıl Platformu'nun hem kendi teknik alanı ile ilgili, kendi kulvarı ile ilgili toplumsal bilinçlenme bakımından önemli çalışmalar yapacağını, hem de örnek bir sivil toplum örgütü, yani Cemile örneği bir sivil toplum örgütü olma yönünde önemli çabalar içerisinde olacağına yürekten inanıyorum. Ee, mutlaka bu konuda sendikalar, dernekler, vakıflar önemli paydaşları olarak e, acil aklın, e, bilinçlenmenin e, öğrenilmesi, yaygınlaşması, kullanılması konusunda e, önemli e, ortaklardır diye düşünüyorum. Önemli sosyal ortaklardır diye düşünüyorum. Biz bu konuda arkadaşlarımıza ziyarette de söyledik. Belki Türkiye Büyük Millet Meclisi olarak biz de e, paydaşlardan birisi olabiliriz. Zaman zaman yaptığımız acil müdahaleler konusundaki çalışanlarımızın uyarılması ya da öğretilmesi çalışmaları ve çabaları gibi bir ortak çalışmayı Acil Akıl Platformu'yla birlikte yürütebiliriz. Bunun ilgili arkadaşlarla görüşmesine yardımcı olabiliriz. Başlangıç toplantısıdır, bir tanışmadır zannediyorum bu toplantı. Uzun bir konuşmayla sizleri sıkmak istemem ama kendi içerisinde sert bir rekabet yaşamaksızın, Hizmeti, kaliteyi, e, sürekliliği sağlayacak. Özellikle kendi sektörümüzle ilgili, kendi kulvarımızla ilgili dünyadaki sivil toplum örgütleriyle aynı dili kullanmak, aynı yol haritasında, yol haritasında beraber olmak gibi bir duyarlılığımızın, bir çabamızın olması gerektiğini düşünüyorum. Ve bizim sivil toplum örgütlerinde o çok bilinen, görünen hastalıklar arkadaşlarımızın, idarist arkadaşlarımızın özverili katkısıyla buralarda görünmeyecektir diye düşünüyorum, biliyorum. Çünkü bizim sivil toplum örgütleri kısa zaman sonra kendilerini ideolojik kavgaların, etnik çatışmaların, e, siyasi amaçların, heveslerin payendası gibi görmeye başlarlar ya da dolgu malzemesi gibi görmeye başlarlar. Böyle bir yanlışa düşmeden sadece ve sadece insan odaklı ve sadece ve sadece insanın aklına ve sağlığına odaklanmış bir faaliyete Türkiye'nin, Türkiye'nin toplumunun ihtiyacı olduğunu düşünüyorum. Hele hele devletin elinin erişemediği, ulaşamadığı yerlerde sivil toplum duyarlılığının ortaya konmuş olmasının da toplumsal gelişmemiz bakımından son derece önemli olduğunu düşünüyorum. Böyle bir boşluğu doldurmak konusunda duyarlılık gösteren arkadaşlarımı tebrik ediyor ve yollar açık olsun.